Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Koronavirüsün birçok ülkede hızlı bulaşan yeni türü belirlendi. İlk örnek İngiltere'de ortaya çıkmıştı. Onu Güney Afrika ve Brezilya varyantları izledi. Sağlık Bakanlığı'nın il ortalamalarını yayınlaması ile birlikte Karadeniz bölgesindeki vaka artışlarındaki yüksek artış gözler önüne serildi. Bu artış virüsün Türkiye'ye özgü mutasyonlu bir türü mü var ve bunun tespiti mümkün mü sorularını akıllara getirdi. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan merak edilen bu soruların cevabını verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Türkiye genelinde salgına karşı alınan tedbirler ile vaka sayılarındaki düşüş devam ediyor. Ancak Doğu Karadeniz bölgesinde vaka sayılarında görülen yüksek artış Türkiye ortalamasının iki katından fazla. Bundan dolayı son günlerde gözler bu bölgeye çevrildi. T R T Haber'in haberine göre yetkililer salgın başından bu yana hastalığa karşı en etkili yöntem olan sosyal mesafe, maske ve temizlik kurallarına uyulmasını vurguluyor. Peki Karadeniz'deki beş ilde görülen yüksek vaka sayılarının nedeni mutant virüs olabilir mi? Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan bu soruya şu şekilde yanıt verdi. Sürecin başından itibaren mutasyonlu virüs dünyada görüldü. Türkiye'ye özgü hastalık yapıcı düzeyde İngiltere, Güney Afrika, Brezilya varyantı gibi bir mutasyonun varlığından söz etmek mümkün değil. Ancak şu an olmaması bundan sonra da olmayacağı anlamına gelmiyor diye cevap verdi. İlhan sö- sözlerini şu şekilde sürdürdü. Mutasyon ile biz Aralık-Ocak ayında tanıştık. Bilimsel veri ile gelenlerle beraber önlemlerimizi aldık. Her şeye rağmen Türkiye'de de görüldü. Sonra yine önlemlerimizi değiştirdik. Bu sefer mutant virüsler birbirleriyle ilişkiye girmesin diye mutant virüsü taşıyan biri ile mutant virüs taşımayan bir kişiyi yeni rehber güncellemesiyle aynı odada yatırmak kısmından da ayrıştırma gerçekleştirdik. Bundaki amaç iki farklı virüsün gelip mutasyon oluşturmasını önlemekti. Bunların hepsi aslında koruyucu önlemler. Fakat şu an için Karadeniz bölgesinde vaka sayıları yüksek veya Doğu Anadolu'da vaka sayıları yüksek. Bunun nedeni mutant virüs demek için elimizde yeterli kanıt yok dedi. Mutasyona uğramış virüs tespitinde normal rutin yaptığımız P C R testi, yani sürüntü aldığımız ağız ve boğazdan testlerle COVID pozitif diyoruz. Ancak bunun mutant olup olmadığı geriye dönük farklı çalışmalarla, farklı testlerle anlaşılabiliyor. Bunlar benzer testler olsa da rutinde yapılan testler değil. Sağlık Bakanlığımız mutant virüs tespiti noktasında gerekli imkanlara sahip ve bunun tespitini yapabiliyoruz dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.